Rıza Baba ne dedi?
Hı. Ha?
Rıza Baba diyorum, ne dedi?
Ha. Bir daha yapma dedi.
Oo, bayağı ağır konuşmuş ya, ha?
Yani abi herhalde kimse böyle olsun istemezdi. Barış da dahil. Değil mi Barış?
Gerçekten öyle mi acaba?
Ya sen bir konuş da rahatla be. İçinde kalmasın.
Sen kim var lan karşında? Sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Abi.
Mesut.
Kim var?
Ne demek lan kim var?
Usta bir dakika.
Ya sen dur usta ya.
Rütbe mi basacaksın, kıdem mi basacaksın? Bas. Gel bas.
Artistik yapma be. Burası başka yere benzemez. Bak eskitirler adam ha.
Orası belli.
Ne demek lan o?
Ya bir izleme yaptık. Gittik çatıştık. Heriflerden biri geberdi. Ne oldu, hiç mi gelmedi başınıza?
Bizim başımıza gelmeyen yok Barış'cığım. Sen merak etme.
Ee o zaman ne bu tantana?
Lan ölen kalan benim... Ha, ha, Hakan'a ne olacak?
Müfettiş sorgusunda da.
Ya bırak şimdi müfettiş falan ya. Allah Allah. Öldürdüğü adam Şemsi'nin yeğeni. Ha? Bunu Hakan'ın yanına bırakacaklar mı sanıyorsun?
Ya Hakan da polis polis. Kocaman herif. Koruyamayacak kendini.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Allah Allah artist.
Ya ne artisti? Doğru konuş dede.
Allah Allah ne doğru konuşacağım lan? Allah Allah geçer gel.
Ee?
Hayırdır hayırdır bir dakika ya. Bir dakika ne oluyor ya?
Şş, Barış nereye ya?
Ah Mesut, Mesut.
Ne ah be Mesut ya? Ne a ne az bile dedim. Allah Allah.
Hakan nasıl geçti müfettişle?
Soruşturma sürecek ama açığa alınma yok. Göreve devam yani.
Nihayet iyi bir haber.
Abi Barış'a niye o kadar çıkıştınız anlamadım ya. Çatışmaya beraber girdik, beraber çıktık. Ortak kararımızdı.
Hı, iyi halt ettiniz. Şimdi sana musallat olacak Şemsi.
Olsun abi ya aman ne yapayım olsun.
Ya bir şey soracağım. Bunlar hep mi böyle?
Ne?
Yani ekip işte yeni gelen hep böyle ters mi yapıyorlar?
Hayır yapmazlar. Hatta ilk defa böyle görüyorum onları. Neden acaba?
Ha, çok güzel oldu. Aferin sana. Bir sen eksiktin.
Madem beraber çalışacağız, böyle olmaz Bozo. Önce sen bizi anlayacaksın, sonra biz seni. Mesela dün geceki işte, izindi, takipti, şuydu, buydu, oralar hallolur. Bizim derdimiz Hakan.
<laughs> Vay be. Ne Hakan'mış arkadaş.
Bilmediğin şeyler var oğlum. Hakan karısını bu yıl kaybetti.
Yapma ya.
Polisti o da. Canımızdı, kardeşimizdi. Aylin. Ah, o zamandan beri Hakan'ın kafası yerinde değil. Tehlikeye atlamasına pek müsaade etmiyoruz.
Bir tuhaflık olduğu belliydi zaten.
Nasıl yani?
Çatışmadaydık. Hepimiz siper almışız. Hakan bir anda fırladı. Hepimiz baka kaldık. Tedbirsiz, ayarsız. Yani şöyle söyleyeyim. Vurulmaması mucize.
Hmm, sakiniz değil mi? İki gün sonra yumruk yumruğa girmezsiniz Mesut'la değil mi?
Kısmet.
Ayırırsam adam değilim.